Necla Hanım, bilirsiniz, siz yaptınız mı içli köfte?
İki kere yaptım <laughs> hayatımda.
İki kere yaptınız.
Evet, bir kere öyle yapmıştım, bir de Özlem'le denedik.
Denediniz, evet.
Evet.
O zaman burada da deniyoruz. Buyurun efendim, tadım yapalım.
Evet, şimdi tadını, tadına bakıyoruz.
Böyle kaldırıyoruz.
Böyle benim bildiğim içli köfte daha hani
Ha, bu yuvarlak haşlama olanı o. Siz öyle biliyorsunuz.
böyle mi?
Evet, öylesi de var.
Evet.
Bu yuvarlak olanı böyle
Hmm. Kalın olmuş sade biraz bu.
biraz kalın olmuş.
Benim yediklerimden de biraz da acısı fazla.
Biberden olabilir.
Evet.
Evet.
Bakacağız. Öbürleri de öyleyse malzemelerinden.
Bakacağız efendim. Kaldırıp bakıyoruz. Galiba biraz kalın.
Bu da kalın, evet. Bunun bir de soğan çok geldi. Kocaman doğranmış.
Öyle mi?
Evet.
Hı.
Bayağı bir soğan. Bu bir tık daha sanki onlardan ince gibi olmuş ama baharatı daha iyi.
Öyle mi?
Yani ben zaten çok acı sevmediğim için biraz da herhalde.
Bulgur.
Hmm.
Her şey iyi mi?
İnceliği de daha iyi. Kalınlık bu da aynı gibi.
Nasıl?
Bunun da soğanları falan çok iri iri olmuş.
Evet.
Şu biraz acıydı değil mi?
Hı.
Şimdi ben ne söylediğimi de unutuyorum da kusura bakmayın.
Ha. Şöyle bir gözden geçirin kısaca ve puanlamaya geçelim.
Evet.
Bir numaralı tabak.
Bir numaralı tabak iki puan.
İki puan. İki numaralı tabak.
Bu da üç.
Üç puan. Üç numaralı tabak.
Bu beş.
Beş.
Bu bir.
Bir. Şöyle diyorum. İki.
İkiden mi başlayalım?
Bir numaralı tabaktan bu iki puan almışlar. Yavaşça kaldırıyoruz böyle yavaşça. Kaldırdık ve çekiyoruz. Gülşah iki puan. Üç numaralı. Kaldırıyoruz, kaldırıyoruz.
Kaldırdık, çektik. Özlem üç puan. Ve beş puan, bir puan. Haftanın ortasındayız. Bakın iki gün var finale. Puanlar çok önemli. Bu puanlamalar Cuma'yı çok etkileyebiliyor. Bugün kurtardın, kurtardın ona göre. Acaba beş puanı Hatice mi aldı, Elif mi aldı? beş puan alan tabağı kaldıralım.
Kaldıralım mı?
Ama çok bakın, kameraya bakın.
Evet.
Yavaşça kaldırıyoruz, kaldırıyoruz, kaldır, kaldırdık.
Yavaş yavaş kaldır.
Hatice beş puan.
Süper.
Ve kaldırıyoruz. Elif bir puan. Aa,
Kızım da öbür ta- tarafta ikiz doğurdu. Böyle ne yapacağımı şaşırmış gibiyim.
anlaşıldı, ikisi istiyor.
Ay yok, bakamam ben.
<laughs> Yo, bir telaş geldi.
Çok zor.
Öyle bir heyecan.
Buyurun o zaman efendim.
Panik. Hadi bakalım.
Hemen heyecanınız geçsin biraz.
Ana yuvarlak yuvarlak.
Yuvarlak yuvarlak. Evet, haşlama yuvarlak olur.
Tadı nasıl acaba? Bana biraz kalın geldi bu.
Öyle mi? Ne oldu ki ne?
Zor oldu yutması.
Kalın mı olmuş?
Kalın olmuş.
O zaman.
Bu daha biraz ince olmuş. Cevizi de ağzıma geldi.
Öyle mi? Hah. İkinci tabak. Hı dedi Hüsnü Hanım. Hı. Yani o yoruma bağlı. Hı. Nedir o yorum bilmiyorum. <laughs>
Ay bu da daha nazik gitti sanki. Hı?
Cevizler de gözüküyor.
Evet gözüküyor. İki tabak.
Tamamdır.
Bayağı iyi.
Dördüncü tabak.
Güzel.
Hı.
Bu üç tabak da birbirine çok yakın.
Öyle mi? O zaman hemen puanlara geçelim Hüsniye Hanım. Bir numaralı tabak.
Bir.
Bir.
Kalın olmuş zaten.
İki numaralı tabak.
Hatice onu yapamaz. Eğer o yapmışsa yani bir değil sıfır vermek isterim Hatice'ye. Çünkü yaptığı bir yemek.
Anladım. İki numaralı tabak.
İki numaralı tabak. Üç.
Üç. Üç numaralı tabak.
Dört, bu da beş.
Bir, üç, dört, beş. Puanlar nasıl oluyor? İki numaralı tabaktan başlayalım. Üç puan aldı. Yavaşça, çok yavaş kaldırıyoruz.
Tamam.
Ve çekiniz Elif.
Vallahi Elif helal olsun sana, hiç yapmamışsın. Ve üçü almışsın.
Üç. Dört puan alan tabağımız. Dört puan aldılar. Aynı şekilde kaldırıyoruz yavaşça. Kaldırdık, kaldırdık, kaldırdık. Gülşah. Dört puan. Hatice mi? Özlem mi?
Yani bu Hatice'dir. O Hatice ise ben burayı terk edeyim.
Aa, bu kadar iddialısın.
Bu kadar iddia. O Hatice'nin ise terk edeyim gerçekten. Çok ayıp. Öyle kalın içli köfte olmaz.
Öyle mi?
Öyle. Umarım beni utandırmazsın.
Hatice mi? Özlem mi? Çok yavaş kaldı. Kameraya baktık Hüsniye Hanım şöyle.
Bakıyorum.
Şöyle bir gülücük atın kameraya.
Nasıl güleyim ben şimdi? Hatice değilse ne yapacağım? Ben bu tabağı yere atayım mı?
Ya.
Kaldırıyoruz. Hatice!
İşte budur ya. Bu. Bu kadar net çünkü.
Bu kadar eminim diyorsun.
Bu kadar.
Bir numaralı tabağı da kaldıralım. Özlem. Bir.
Özlem.
Pişmemişi gelmiş Hüsniye teyze, yemin ediyorum bu kadar mı yani şey olur ya.
Ya neyin pişmemişi, pişmemişi sen? Bak Elif.
İçli köftenin üstadı geldi.
Merhabalar. <laughs> Yani, <laughs> yani anlıyorum.
Değil mi? Öyle bir havanız var Çiğdem Hanımcığım.
Anlıyorum.
Anlıyorsunuz. Yaparım diyorsunuz.
Yaparım. Güzel de yaparım.
Yaparsın. Güzel yaparsınız.
Evet, yandılar bugün kızlar.
Sahi mi?
Evet.
Acıma yok diyorsunuz.
Yok, hiç acıma yok.
Öyle mi? Buyurun.
Böyle şeyde acıma olmaz.
Değil mi?
Ya yapacaklar ya yapacaklar.
Buyurun.
Bunu ben daha fazla yemeyeceğim.
Ne?
Çok hamur olmuş dışı. İçinin cevizleri yok gibi bir şey. İç yok. Ve dışı sırf hamur.
İki numaralı tabak.
Onu beğenmedim. Yani benim yaptıklarımla kıyaslıyorum. Hadi onun daha bir şeyi tabii ki o kadar yapamazlar. Ama o hamur. Bu da tam pişmemiş. Lezzet de alamadım. Yani sadece bir üstünün sosundaki acı tadı alıyorum o kadar. İçinde hiçbir lezzet alamadım. Cevizleri ne yaptı bunlar? Kendileri mi yedi? Bunun için lezzeti güzel.
İçin lezzeti.
Dışı da güzel pişmiş. Biraz kalın olmuş onlara nazaran. Ama lezzet olarak daha güzel olmuş.
Öyle mi?
Evet. Bunun lezzetini beğendim. Pişmesini de beğendim. İlkini yutamadım. Çok hamurdu. Bunu da beğenmedim. Lezzet olarak bunu beğendim. Tat olarak da bunu beğendim. Bu da biraz kalın olmuş. Bunlar pişmemiş. Bu da çok fazla pişmemiş, yutamıyorum. Puanlamamı ona göre yapacağım.
O zaman puanlamaya başlayalım.
Buna bir veriyorum.
Bir, iki, iki,
İki. Bu kiminse lezzetini beğendim. Beş. İki.
bir, iki, beş, iki.
Evet.
O zaman
Ay pişmemiş bunlar ya. Bu ne ya?
iki numaralı tabağı kaldıralım mı? Şöyle ama Çiğdem Hanımcığım şöyle gelin beraber.
Kaldıralım. Evet. Hı hı. Tamam beraber.
Şöyle sessizce bak, kameraya bakınız ve kaldırıyoruz. Çok hafif, yavaş yavaş yavaş. Çektik. Gülşah. İki puan. Dört numaralı tabağı kaldıralım. Kaldırdık. Elif. İki puan. Hatice mi? Özlem mi? Şimdi çok enteresan bir durum var. Hatice şu ana kadar iyi puanlar aldın. Acaba sen burada da iyi puan alacak mısın?
Kısmet bakalım.
Yoksa Özlem mi? Özlem çünkü düşük puanlar aldı.
Ama bunun lezzeti hepsinden güzeldi.
Hatice iyi puan almayacak.
Yani bu
Ben açıklayacağım birazdan.
öyle mi? Şimdi o zaman kaldıralım. Kaldırıyorum. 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 Çektik Özlem. Ve bir puan Hatice. Buyurun efendim.
Bravo diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Lezzeti aramadı çünkü. Gelinin kötü yapacağını düşündü.
Lezzeti aradım ben. Hepsi aynı.
Ee, hayır.
Hepsi aynı.
Hiç Çiğdem Hanım.
Sadece iç lezzetine verdim puan.
Hiç hiç kesinlikle gelininizin iyi bir şey yapacağını düşünmediniz.
Köfteler hararetli geçiyor. Siz yaparsınız siz de değil mi?
Ee, yapıyorum.
Her yörenin farklı bir içli köftesi var.
Evet, evet, evet. Siirt başka, Antep başka, Maraş başka.
Antep başka, Maraş başka, Adana başka.
Tabii, tabii.
Değil mi?
Hepsi ayrı ayrı yapar.
Hepsi ayrı. O zaman efendim ilk tabağımızı açıp tadına bakıyoruz.
Lastik gibi olmuş. Neden acaba? İçi de döküldü, kuru.
İçinize içinize konuşuruz. Yüksek ses alayım. <laughs> Şöyle bir yüksek ses alayım.
İçi de böyle dağılmış, kuru gibi geldi biraz.
He.
Tuzu da az bunun.
Tuzu da mı az?
Hı hı.
Hı.
Pardon. Cevizi güzel.
Cevizi mi güzel?
Cevizini güzel ayarlamış.
Hı.
Büyük büyük.
İkinci tabağa geçiyoruz.
Biraz daha belirgin tuzu falan.
Tamam. Baharatı iyi yerleşmiş diyorsunuz. Üçüncü tabağa bakalım.
Açılışları çok güzel. Üçünün de. Yalnız birincisi birazcık kalın olmuş ama bunun açılma inceliği daha iyi.
Dördüncü tabağa geçiyoruz ve sonra da puanlara geçeceğiz. Kaldırıyoruz. Hı, beğenmedim.
Beğenmedim.
O zaman puanlara geçelim. Buyurun Müzeyyen Hanım. Birinci tabağa puanınız.
Buna üç veriyorum, dört veriyorum.
Dört.
Şimdi baharatı daha iyiydi. Yanlış olmasın. Buna beş veriyorum. Buna iki, buna da bir.
İki, bir. Dört, beş, iki, bir. İki puan alan tabağımızı bakın. Şöyle bakıyoruz, kameraya bakıyoruz. Böyle böyle yavaşça kaldırıyoruz. Yavaş kaldır, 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 ve çektik. Gülşah. Kayınvalidenden iki puan aldı. Dört puan alan tabağımız. Kaldırdık. Elif. Dört puan. Hatice mi Özlem mi? Hatice, senin kaderin ne olacak kız?
Hep sonlardayım, diplerdeyim. <laughs>
Bu biraz enteresan bir durum. Özlem mi Hatice mi? Beş puanı Özlem mi aldı, Hatice mi aldı? Bir puanı Özlem mi aldı, Hatice mi aldı? Çok enteresan. Ve puanlar. Bugün hafta ortası Müzeyyen Hanım.
Evet, evet.
Cuma'ya iki gün kaldı yani.
İki gün var.
Açalım. Beş puanı kime geldi acaba? Kime? Çektik Hatice!
İşte bu ya. Allah'ım yarabbim.
Ve bu da kalın mı olmuş demiştiniz?
Çok kalın olmuş.
Çok kalın olmuştu. Bir puan Özlem. Siz alayım.